Herkese merhaba. Balkabağı mevsimi gelmişken bugün sizlerle birlikte çok lezzetli ve çok farklı bir tarif yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak kabağımızın dışını güzelce yıkadık. İkiye kesiyoruz ve bu görmüş olduğunuz çekirdekleri güzelce oyup temizliyoruz. Ardından bir fırın tepsisine koyuyoruz. Üzerine biraz zeytinyağı sıkıyoruz. Kabağın içine, dışına, her yerini güzelce yediriyoruz. Ardından biraz tuz ve biraz karabiber ekliyoruz. Başka baharatlar kullanmak isterseniz onları da ekleyebilirsiniz tabii ki. Ve iki yüz derece fırında yirmi beş dakika pişmeye bırakıyoruz. O fırında pişerken ben bir kase kadar mercimek haşlıyorum. O haşlanırken bir adet kırmızı soğanı böyle piyazlık doğramaya başlıyorum. Onu hemen bir tavaya alıyorum. Mercimeklerime bakıyorum. Evet, güzelce kaynamışlar, pişmişler. Onu hemen bir köşeye alıyorum ve soğanlarımı biraz tuz ve biraz zeytinyağıyla kavurmaya başlıyorum. Soğanlar böyle biraz kavrulup biraz öldükten sonra haşlamış olduğum mercimekleri çok az suyuyla birlikte ekliyorum. Ardından bir baharat karışımım var. Açıklamalar kısmına yazacağım. Onu da ekliyorum üzerine ve şöyle mercimeklerle soğanları bir iki üç dakika kadar daha kavuruyorum. Ardından üzerine biraz nane doğramıştım. Onları ekliyorum ve şöyle bir döndürüyorum. Şimdi fırından çıktı. Kabaklarım yumuşacık, çok güzel bir şekilde pişmişler. Hemen bu aradaki boşluklara soğanlı mercimekli karışımı ekliyorum. Ve son olarak üzerine biraz tahin gezdiriyorum. Çok lezzetli, çok pratik, çok doyurucu ve aynı zamanda vegan bir tarif. İnanılmaz lezzetli oldu. Kabuğu da çok güzel piştiği için kabuğuyla birlikte afiyetle yiyebilirsiniz. Siz de mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.